Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere gerçekten çok güzel, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ben iplerime geçeyim. Benim favori ören bayan iplerim var elimde. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. Çok güzel de rengi var ipimin. Ben iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bunları örmek için de benim üç buçuk numara şişlerim var. Modelimizin ilmek sayıları sekiz ilmek ve katlarından artı dört ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak sekiz ilmek ve katları artı dört ilmek ekliyoruz kenarına. Ben bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Ben ön sıradan da bir ters bir düz lastik ördükten sonra arka sıradan bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. İki ters ilmek ördükten sonra bir ilmek doladım. Sırasındaki bakın iki ilmeğimi düz olarak kestim. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Pardon, düz ördüm. Sırada iki ilmek ara ilmeğimiz bunlar bizim. İkisini ters olarak ördüm. Şimdi bir ilmek doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bu ilmeği kestikten sonra bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyoruz. Ara ilmeklerimiz iki tane ters. iki ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmeğimi ördüm. iki tane düz ilmek. altı ters ilmek.
dört, beş, altı tane ters ilmek, iki tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Burada bakın bu arttırdığımız ilmeğimiz, bunu düz olarak ördüm. Bir doladım ve sırasındaki iki ilmeği düz olarak ördüm. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Arada iki tane ters ilmeğim var. Yine bakın bu bizim bir ön sırada arttırdığımız ilmeğimiz. Bunu düz olarak ördüm. Bir doladım. iki ilmeği düz olarak kestim. Arkasından bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. iki tane arada ters ilmeğim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmek ördüm. altı tane ters ilmek. Arka sırada ipleri yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, altı ters. Dördüncü sırasında arka yüzdeyiz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Şimdi burada iki tane düz örüyoruz. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki ikinci iki ilmeği düz olarak kestim. Arkasından iki tane düz ilmek. bir, iki. Arada iki tane ters ilmeğim var. Yine bakın buradayız. bir, iki tane düz ilmek. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Arkasından iki tane düz ilmek. bir, iki. Arada iki tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmek, altı tane ters ilmek. iki tane düz ilmek, altı tane ters ilmek örüyorum. Yani arka yüzde ilmekler hep gördüğümüz şekilde.
iki düz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve yedinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek. Bu sefer burada üç tane düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. iki ilmeği sırasındaki bakın iki ilmeği düz olarak ördüm. Arkasından bir tane düz ilmeğimiz. Arada iki ters ilmek. Yine burada bir, iki, üç tane düz ilmek. Bir doladım. Sırasında bakın iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Arada iki tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve yedinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve sekizinci sırasındayız. Burada yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmek ördüm. altı tane ters ilmek. iki düz ilmek. altı tane ters ilmek. iki tane düz, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve dokuzuncu sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmeğim var. Yine bakın buradayız. bir, iki, üç, dört tane bu sefer düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasında iki ilmeğimi düz olarak kestim. Arada iki tane ters ilmek. Yine buradayım. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bir doladım ve sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. İki tane arada ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve dokuzuncu sırasında bu işlemleri uyguladım. Modelimizin arka yüzünde ve onuncu ve son sırasındayız. Modelimiz bu on sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ilmek ördüm. altı tane ters ilmek ördüm. Arka sırada ilmekler hep gördüğümüz gibi. iki tane düz, altı tane ters ilmek.
Ve modelimizi toplamda bir kere kurmuş olduk. Bakın bu kadar kolay, on sıradan oluşan bir model ve çok kolay ve çok güzel bir model. Kendini hemen gösterdi. İlk sıranın kurulumunu, ikinci modelimizin ilk sırasının kurulumunu beraber yapalım. Ondan sonra modelimiz hep bunların tekrarından, tekrarından oluşmakta. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Bir doladım. İki tersten sonra bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasında bir, iki, üç ve dört tane düz ilmek örüyorum. Arada iki tane ters ilmek örüyorum. Yine bakın iki ters ilmekten sonra bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek, arada iki tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünü de örelim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada iki düz, altı tane ters. Arka sırada hep bu işlemleri uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım ve modelimizi beraber bir kere kurduk ve ilk kurulumunu da gösterdim sizlere. Modelimiz bu kadar kolay bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Çok güzel bir model. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Yakadan başlamalı bir bebek yeleğinde de duruşu bu şekilde olur. Süveterler yapabilirsiniz, kazaklarda kullanabilirsiniz, hırkalar, daha ince bir iplerle şallar yapabilirsiniz, atkılarda kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Ben çok severek ördüm. İnşallah siz de benimle birlikte severek örersiniz. Modelimize ben çok, yani örmesi çok keyifli bir model. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, videolarımı çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Bunlar bizim için önemli ayrıntılar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.